Herkese merhaba arkadaşlar. Akbük'teyiz. Denize beş yüz altı yüz metre mesafede üç artı bir ayrı mutfak. Güzel bir dubleks daire tanıtmaya geldim. Deniz manzaralı bu sitede üç adet dairemiz var arkadaşlar. Üçü de dubleks, üçü de deniz manzaralı. Ama bir tanesi bugün satılacak gibi geriye kalacak iki tane. Ben size o kalacaklardan bir tanesini tanıtacağım ya da satılmış olanı tanıtacağım ama aynı emsal olarak üç adet dubleks dairemiz var arkadaşlar. Birbirinin aynısı. Hiçbir farkı yok. Çok da güzel dubleksler. bir milyon altı yüz bin T L ile de satışta. Çok geniş bir havuzumuz var. Havuzun etrafı da zaten gördüğünüz gibi böyle şezlong alanı olarak ayarlanmış. Önümüz kapanmıyor. Merkezi konumdayız. Konum harika. Yer harika. Böyle bir dış cepheyi de göstersene. Zaten iki blok, üç blokluk bir site. Ve dış cephesi de harika. Güzel bir site. Gerçekten hoş bir site. Memnun kalacağınız bir site arkadaşlar. Çarşıya, pazara yürüyüş mesafesinde, denize yürüyüş mesafesinde, emsal fiyatlarının da çok altında direkt dublekste buluşalım. Evet arkadaşlar, aşağıda da bahsettiğim gibi mükemmel bir dubleks daire izleyeceksiniz. Deniz manzaralı, girişimiz çok şık. Tabii biz buraya bakmadan bir balkona çıkalım mı, değil mi? Bir balkona bakalım, manzarayı bir göstereyim. Terastan daha güzel gözüküyor ama ben yine de buradan manzarayı göstereyim. Geniş bir balkonumuz var. Manzara da bu arkadaşlar. İnanın mükemmel bir manzaramız var. Önümüz zaten kapalı değil. Ön tarafımızdaki yapı iki katlı villa olduğu için bizim önümüzü kapatma şansı da zaten artık yok. Çok güzel bir manzara görüyorsunuz buradan. Sağ tarafımızda gördüğünüz gibi böyle yemyeşil dağ manzarası. Karşımızda deniz manzarası, mükemmel bir yer. Şimdi burası balkonumuz, birazdan bakacağız buraya. Girişten devam edelim. Manzarayı göstermek istedim size. dört adet klimamız var bu evde. Şimdi girdiğimizde çok güzel bir küçük bir antre tarzında bir yer oluşturulmuş. Sağ tarafa çamaşır makinesinin tesisat alanı bırakılmış. Üst tarafına da vestiyer yapılabilir. Komple bir dolap halinde hem çamaşır makinesi hem de vestiyer olarak kullanılabilecek bir alanımız var. Sol taraf salon kısmımız. Tam karşıda yukarıya çıkış merdivenlerinin alt tarafında lavabo olarak kullanılan bir bölümümüz var. Yine sağ tarafında bir tane odamız, bir tane de mutfağımız var arkadaşlar. İstenirse mutfak buraya alınıp dört artı bir de yapılabilir ama bu şekilde de üç artı bir ayrı mutfak. Güzel bir dubleks sahibi olacaksınız. Geniş de bir dubleks. Hemen ölçümünü yapayım. Tam kullanım alanını size söyleyeceğim. Net kullanım alanı. Girinti çıkıntılar var tabii ki. yirmi yedi metrekare kullanım alanı sunan güzel bir salonumuz var. Burada Bosch markanın bir kliması var. Ev gerçekten güzel. Manzarası zaten mükemmel. Manzarasını konuşmamıza gerek yok. Akbük'ü tercih ediyorsanız kesinlikle denizi görüyorsunuz. Buradan bile mesela camdan bile denizi izleyebiliyorsunuz. Harika bir manzarası var. Tabii yukarıdan daha da başka gözüküyor. Az önce çıktığımız balkonda burası arkadaşlar. Geniş bir balkonumuz var bence.
Ben burayı alan kişinin yerinde olsam kesinlikle burayı hemen camla kapatırım. Çünkü sitenin çoğu camla kapatmış burayı. Camla kapatıp böyle yemek alanı, kış bahçesi tarzında bir yer yaparım. Dış cephesi de oldukça güzel bu arada rengi. Devamında ne dedik? Yukarıya çıkış merdivenlerinin alt tarafı bu şekilde bir banyo lavabo olarak değerlendirilmiş. İçerisi karanlık. Ben de girip daha da karanlık hale getirmeyeyim orayı. Çok güzel bir banyo lavabo. Yeterli mi? Bence yeterli. Hemen sağ tarafta mutfağımız var. Şimdi mutfak çok güzel. Benim çok hoşuma gitti. Ayrı mutfak Didim'de bulmak çok zor arkadaşlar. İnanın zor. Ama böyle yer bulunca da bence kaçırmayın. Arada güzel bir seramik kullanılmış. Böyle nokta nokta desenleri var. Üst ve altlarda da zaten mutfak dolaplarını görüyorsunuz. Sıfır. Hiç oturulmadı. Gördüğünüz gibi daha poşetleri üzerinde duruyor. Burada da bak böyle bir alan var. Şöyle göster. İstersen buradan gir. Küçük bir tezgah var burada da. Yani buzdolabından sonra küçük bir gizli bir tezgah var. Buraya da çay makinesi, tost makinesi gibi makineleri yerleştirebilirsiniz. Güzel olmuş değil mi? Küçük, güzel. Yazlık için ideal. İstenirse daha da kullanışlı bir hale de getirilebilir. Ya da balkon tarafı dediğim gibi içeriye dahil edilebilir. Büyük bir balkonumuz var. Odadan da o balkona geçiş olduğu için buradan göstereceğim. Toplamda giriş kattaki iki katlı bir yer zaten burası. Alt katımızda bir kat var. Çok merdiven çıkmıyorsunuz. dokuz metrekare boyutunda güzel bir oda arkadaşlar. Alt kat için ideal bir oda. Çift kişilik yatak artı dolap rahatlıkla sığabilecek bir oda. Zaten klimamız hali hazırda mevcut. Yerler laminat yapılmış. Diğer kullanım alanları da seramikti. Burası laminat tercih edilmiş. Güzel olmuş. Tabi buna ek bir de balkonumuz var. Hem mutfaktan hem de bu alandan çıkabiliyorsunuz balkona. Çok güzel bir balkonumuz var. O kadar geniş ki. Balkonları da kapatanlar var sitede. İsterseniz siz de cam balkonla tamamen kapatabilirsiniz. Kapattığınızda burayı da bir kullanım alanı olarak değerlendirebilirsiniz. Ya da buraya bir e, giyinme dolabı da konulabilir değil mi? Füme bir siyah camla kapatıldığında bu alan size küçük geliyorsa kalabalık bir aileyseniz diğer tarafta değerlendirilebilir. Şimdi burada ne gezdik? Bir oda, bir tane mutfak ve salon gezdik. Tabi bir de balkonumuz var. Üst katta da iki tane odamız var. İkisinde de ebeveyn banyosu mevcut. Ve bir de terasımız var. Burada birkaç eksik var, onlar yapılacak. Bu sitede şu an üç adet satılık villa var arkadaşlar. Pardon, daire var. Artık sürekli villa tanıta tanıta villa demeye başladık. üç adet satılık Dubleks dairemiz var. Bir tanesi büyük ihtimal bugün satılacak gibi. İki tane kalıyor. Fiyatları da söylediğim gibi arkadaşlar bir milyon altı yüz bin T L civarında. on dört metrekare boyutunda güzel bir oda. Artı klimamız var. Böyle gösterirsem burayı da küçük bir lavabomuz var burada. Bu odanın kullanabileceği kadar yeterli bir alan. Ve bunun tam karşısında bir odamız daha var. Şimdi bu oda biraz daha geniş. Bir girinti çıkıntı var burada. Hemen girer girmez sol tarafta küçük bir banyo lavabomuz var. Orayı bir göster. Ardından sol tarafa, bana göre de sağ tarafa döndüğünüzde odanın geri kalanıyla karşılaşıyorsunuz. Burası da on üç metrekarelik bir oda arkadaşlar. Tavan yüksekliği burada biraz daha iyi, daha net kullanılabilir. Yine klimamız hali hazırda mevcut. Artı geniş bir teras alanımız var ve manzaramız var. Burada da Bosch markanın kliması var. Güzel değil mi? Bayağı güzel. Bir de güzel bir terasımız var arkadaşlar. Tabii biz bu kapıyı açmak için biraz mücadele verdik. Sıkışmış. Bu yüzden orayı kestik, tekrardan başladık. İki tane karşılıklı depo alanımız var burada. Gayet güzel bir terasımız var. Deniz manzaramız dediğim gibi hiçbir zaman kapanmıyor. Sol tarafınız komple yeşil bir dağ. Çok güzel gözüküyor. Özellikle böyle Bozkır'dan geliyorsanız benim gibi Çorum, Yozgat, Kırşehir, artık e, Çankırı bu bölgelerden geliyorsanız böyle yeşili e, doyamıyorsunuz yeşile, öyle söyleyelim. Tabii Karadeniz gibi bir yerden geliyorsanız da bu yeşili çok görmüş oluyorsunuz. Biz az gördüğümüz için bence deniz manzarasından ziyade şu yeşil alanın manzarası benim için çok daha mükemmel bir manzara arkadaşlar. Tabii ki denizde ayaklarınızın altında, denize maksimum altı yüz yedi yüz metre mesafede değil mi? altı yüz yedi yüz siz karşıyı görüyorsunuz. Kameradan bir de daha merceği geniş olduğu için uzakta gözüküyor. Çok yakındayız bu arada. altı yüz metre civarında bir uzaklıktayız arkadaşlar. Hemen şu villaların ön tarafı sahil kenarı. Akbük'ün on beş kilometrelik kıyı şeridinin tamamında da denize girebiliyorsunuz bu arada. Her yerden denize girebilirsiniz yani. Bir sahil aramanıza gerek kalmayacak denize girilebilecek. Bence burayı kaçırmayın. bir milyon altı yüz bin T L gibi bir rakama da satılık. Dediğim gibi üç tane var. Bir tanesi büyük ihtimal bugün satılacak. iki tane kalıyor arkadaşlar elimizde. Bence kaçırmayın. Kendinize çok iyi bakın.